Kanada'da bulunan Ottawa, ülkenin başkenti ve dördüncü büyük şehridir. Zengin tarihi, çarpıcı mimarisi ve canlı kültürüyle tanınan Ottawa, doğal güzellikler ve kentsel cazibenin eşsiz bir karışımını sunuyor. Ottawa'yı ziyaret etmeyi planlayanlar veya bir sonraki seyahatleri için ilham arayanlar için drone görüntüleri, potansiyel gezginlere şehrin düzeni ve genel atmosferi hakkında havadan bir fikir verecektir. Ottawa şehri, Ontario ve Quebec arasındaki sınırı oluşturan Ottawa Nehri'nin güney kıyısında yer almaktadır. Bu eşsiz konum, şehre İngiliz ve Fransız kültürlerinin farklı bir karışımını sunarak onu gerçekten iki dilli bir şehir haline getirmektedir. Ottawa aynı zamanda gelişen turizm endüstrisiyle de bilinmektedir. Gezginler Kanada'nın büyüleyici geçmişini keşfetmek için Kanada Ulusal Galerisi veya Kanada Tarih Müzesi gibi çok sayıda müze ve galeriyi ziyaret edebilir. Buna ek olarak, açık hava meraklıları şehrin dört bir yanına dağılmış çok sayıda park ve yeşil alanda çok sayıda aktivite bulacaktır.